Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'dan gece yarısı operasyonu, Rusların mühimmat deposu vuruldu. 100 ölü, 200 yaralı. Rus işgali altındaki Ukrayna'nın Herson bölgesinde Rusya'ya ait bir mühimmat deposu Ukrayna tarafından vuruldu. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Alexey Arestovich, saldırıda 100'ün üzerinde ölü olduğunu ve 200 kişinin de yaralandığını söyledi. Ukrayna ordusu dün itibariyle Donbas bölgesindeki birçok kente karşı saldırılar başlattığını duyurmasının ardından Rus ordusunun kontrolü altındaki kentlere yapılan saldırı haberleri ard arda gelmeye başladı. Mühimmat deposu roketlerle hedef alındı. Rus işgali altındaki Ukrayna'nın Herson bölgesinde Rusya'ya ait bir mühimmat deposu Ukrayna tarafından vuruldu. Ukrayna basınının yerel kaynaklara dayandırdığı haberlerde, akşam saatlerinde Ukrayna ordusu tarafından başlatılan saldırılarda Nova Kakhovka kentinde bulunan Rusya'ya ait mühimmat deposunun roketlerle hedef alındığı aktarıldı. Mühimmat deposunda büyük patlamaların ardından yangın çıktı. Ukrayna Devlet Başkanı Ofisi Danışmanı Alexey Arestovich, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Nova Kakhovka kentinde dün Herson bölgesi 49. Ordu Komutanlığı, Hava Kuvvetleri ve hava savunma füzeleri bulunan depolara saldırı gerçekleşti. Ön bilgilere göre 100'ün üzerinde ölü olmak üzere yarısı kadarı ağır yaralı, toplamda 200 yaralı, bazıları hayatta kalamayacak, bazı yaralılar ve ölüler için tahliye grupları oluşturuldu dedi. Öte yandan hem Ukrayna hem de Rusya tarafından mühimmat deposuna ait patlamalara dair henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.